Merhabalar. Güneş Kova burcuna geçiyor. Güneş neydi? Işık kaynağımızdı. Dolayısıyla öncesinde Kova burçlarının doğum günlerini kutluyorum. Ee, çok seviyorum Kova burçlarında. Her burcu seviyorum aslında. Değil mi? Her burca e, aynı şeyleri söylüyorum. E, çünkü her burç aslında bizim bir parçamız. E, bunu bildiğim için o yüzden kendi parçamı da sevmek zorundayım. Çünkü on ikili ev sisteminde muhakkak ki az ya da çok, eksik ya da değil, e, her birimizin o on iki burcu e, hayatında, karakterinde taşıması gerekiyor. Yani dengeli olmak için e, makbulü bu arkadaşlar. O yüzden evet, bunda böyle bir girizgah yaptım. Şimdi e, tabii burçlara yönelik etkilerinden bahsedeceğim ama yavaş yavaş artık e, Kova burcuna doğru geçiyor gökyüzü. Tabii e, Mars geriden takip ediyor. Mars videosunu ayrıyetten çekeceğim. O Oğlak burcuna geçiyor. Mars Oğlak'ta güçlüdür. Neyse, o video e, diğer videonun konusu. E, Kova burcu neydi? Teknoloji, icatlar, yenilik ve kolektif toplum, e, ondan sonra e, toplumsal konular, toplumsal olaylar, e, elektrik, elektronik te- teknoloji konularıyla bağlantılıdır Kova burcu. Ve aynı zamanda karakteristik özellik olarak özgürleşme, arkadaşlık ilişkileri, bağımsızlık e, ve bir topluluk, bir gruba ait olarak e, bir takım e, yardımlar, desteklerde bulunmak, bu konularda organize olmak, kendini bir gruba, bir topluluğa ait hissetmekle de bağlantılıdır Kova burcu. Dolayısıyla biraz her birimiz tabii farklı farklı ev konularında Güneş Kova seyahatini yaşasak da biraz daha özgürleşme isteği içerisinde olmak, biraz daha böyle e, toplumla beraber bir olmak isteyeceğimiz ya da toplumsal meselelere çok daha duyarlı olabileceğimiz bir zaman dilimi tabii ki olumlu anlamda. E, olumsuz anlamda çok daha marjinal, e, çok daha böyle toplumun dışında olan e, konular, e, konularda eğilebilir bazılarımız. E, ya da biraz daha katı olmak, biraz daha e, nasıl derler, fazlasıyla mantıklı olup çok fazla duyguları öne almamak, hiçe saymak. Bunlar da biraz daha e, nasıl derler, gölge tarafları. Şimdi Güneş Kova burcuna geçiyor yirmi Ocak ile on sekiz Şubat tarihleri arasında. Doğum haritalarımızda hangi evimizi e, aydınlatıyorsa aslında o ev konularında bir spot ışığı, yani o ev konularında bir öne çıkma e, halini yaşayacağız, deneyimleyeceğiz hep beraber. O zaman şimdi gelelim burç burç, acaba burçlar bundan nasıl etki alacaklar? Koç burcu ile başlayalım. Sevgili Koç burçları, siz Güneş Kova seyahatini on birinci evinizden alacaksınız. on birinci ev güzel bir evdir. Aynı zamanda size güzel bir açı kuruyor, iyicil bir açı kuruyor. Dolayısıyla sizler için şanslı bir dönem diyebilirim Güneş Kova seyahatinde. Hedef, hayal, ideallerle alakalı e, daha mücadeleci olabilirsiniz. Sosyal çevrenizden destek görebilirsiniz. Bu dönemde tabii Doğum haritanızdaki etkilere göre ama genel itibariyle aşk, flört konularında da e, şanslı olabileceğiniz bir zaman dilimi olabilir. Çünkü e, evet yirmi Ocak'ta girecek ama e, yedi Şubat itibariyle gökyüzü biraz rahatlıyor. Yani ne konuda rahatlıyor? Çünkü Venüs Retrosu bit- bitiyor e, Ocak ayının sonunda, Merkür Retrosu bitiyor yedi Şubat'ta. Dolayısıyla aşk, ilişkiler konusunda biraz daha yenilikçi olabileceğiz. Hedeflerimiz konusunda aksiyon alabileceğiz. Sizler için de söylüyorum. Aşk başlayabilir. Çocuklarınızla alakalı güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz ya da onların güzel haberlerini alabilirsiniz. Sosyal çevrenizde daha fazla ilgilenmek isteyebilirsiniz. Teknoloji, sosyal medya ile alakalı iş, güç falan varsa daha görünür olabilirsiniz bu dönemde. Sizler için şanslı bir dönem. Siz görünür olacaksınız sevgili Koç burçları. Siz göz önünde olacaksınız ve parlayacaksınız. Çok daha mücadele olacaksınız bu dönemde. Gelelim boğa burçlarına. Sevgili boğalar, siz bu etkiyi onuncu evden alacaksınız. Yani sizin için kariyer, hedef, statü, başarı, hayatınızdaki otorite figürleri çok daha fazla ön planda olacaktır. Bazılarınız bu dönemde e, özellikle haritasındaki açılara göre, tabii ki kombinasyonlara göre aile, ev, yuva ve iş konusunda dengeyi bulmakta birazcık zorlanabilir. Biraz bu konularda da haşır neşir olabilir. Ama genel itibariyle sizin de biraz daha çabalayacağınız, daha böyle e, çalışacağınız, mücadeleci olacağınız, niçin? Hedefleriniz için, kariyerinizi sağlamlaştırmak için e, ya da ne bileyim statü sahibi olmak için ya da hayatınızdaki işveren, müdür, yönetici, patron, onlarla ilgili mücadeleniz varsa orada bu konularda e, başarıya ulaşmak için çokça çalışacağınız, çalıştıkça görünür olacağınız bir dönem. E, ama unutmayalım ki bakın yirmi Ocak'ta geçiyor ya, ama yirmi Ocak'ta hem Merkür Retro hem de Venüs Retro. Dolayısıyla göz önünde olacaksınız ama şimdi göz önünde olmak, hata yaparak göz önünde olmak var. Başarılarıyla ya da sorun çözücü, iş bitirici konularıyla göz önünde olmak var. Buna çok dikkat edin. Ee, en azından yedi Şubat'a kadar hata yapmaya elverişli olabilirsiniz. Daha dikkatli, daha temkinli olun. iki defa, üç defa, dört defa kontrol edin. Emin olun ve ondan sonra projelerinizi öne sunun. Ondan sonra önemli kararlarınızı açıklayın topluma, topluluğa. Bunu da söylemek istiyorum. Ee, gelelim İkizler Burçlarına. İkizler Burcu sizler e, Güneş Kova seyahatini dokuzuncu evinizden yaşayacaksınız. Evet, size de güzel bir açı kuruyor. Bir kere yükselen ikizler olarak da, Güneş ikizler olarak da ya da ikizler stelyumlu olarak ne olarak dinliyorsanız bunu bir kere güzel bir açı kuruyor. Dolayısıyla sizin de görünür olacağınız, hedeflerinize ulaşmak isteyeceğiniz, hukuki konular varsa çözüme ulaşabilir ya da bu konularda daha aktif ve enerjik olabilirsiniz. Eğitim konuları aynı şekilde, yolculuk, yurt dışı planları konusu aynı şekilde. Yani biraz daha iş bitirici olacağınız, çevrenizden destek göreceğiniz, kendinize olan güveninizin tam olduğu bir zaman dilimi olacak. Yani ne yapıyorsanız e, yaptığınız şeyle böyle nasıl derler, E, övgüleri toplayabilirsiniz sevgili ikizler burçları. E, kendi eğitiminizi, kendinizi geliştirmek adına ya da çözümlenmemiş konularınız varsa onları çözmek adına gücü kendinizde hissedeceksiniz bu dönemde. E, peki şimdi gelelim yengeç burçlarına. Sevgili yengeçler, e, siz de bunu özellikle de yükselen yengeçler sekizinci ev konusundan alacaksınız. Bu arada dipnot, hemen bir bilgi vereyim. Bazen sorular geliyor, işte yükselen burcumuza göre mi dinleyelim, güneş burcumuza göre mi dinleyelim? Arkadaşlar astrolojide çok fazla ev sistemi var. Evet, yükselen burca göre normalde yorum yapıyoruz ama örneğin doğum saatini bilmeyenler için belki bununla ilgili ayrı bir video çekerim bu arada, bilmiyorum, şimdi geldi aklıma. Ee, güneşi yani birinci eve çekerek, anlatabildim mi? Güneşi birinci eve çekerek, yani güneşiniz diyelim ki yengeç, diyelim ki doğum saatinizi bilmiyorsunuz. Güneşi birinci eve çekersek o zaman yine e, sekizinci evde olacak mesela bu konum, anlatabildim demek istediğimi. O yüzden hem e, biliyorsanız yükselen burcunuza göre hem de biliyorsanız e, güneş burcunuza göre dinleyebilirsiniz. E, bunu da böyle bir aktarmak istedim. Evet, şimdi gelelim yengeç burçları. Tabii sekizinci ev sizin pek de göremediğiniz, yani güneş kova çok da göremediğiniz bir açıda. Dolayısıyla sizin biraz e, gölge tarafıyla e, ortak gelirler, maddi konular, kredi, alacak verecek borç, sağlık konusundaki krizler, eşle alakalı, ilişkinizdeki işte eşinizle, sevgilinizle alakalı problemler gündeme gelebilir. Bu gölge tarafıyla bakın. Dolayısıyla takıntılı olmayın, saplantılı olmayın. E, partner böyle olabilir. Bunlara karşı dikkatli ve temkinli olun. Sağlığınıza ekstra ekstra dikkat edin. Masraflar artabilir bu dönemde ya da var olan paranızı yönetmekte birazcık zorlanabilirsiniz e, bu dönemde. Ve sizi görmeyen bir açı olduğu için bu belirsizlik biraz sizi duygusal anlamda zorlayabilir, yorabilir. Olumlu tarafıyla ise örneğin ben bir yükselen yengeç olarak ne yapıyorum? Eğitime başladım arkadaşlar. Çünkü sekizinci ev aynı zamanda bir bilgide derinleşmek. Yani ben size illa şey demiyorum, gidin bir eğitime başlayın demiyorum bu dönemde ama belki bir kitap okumak, anlatabildim mi? Bir şeyleri araştırmak, ya aslında bunun aslı astarı nedir? Ya da ben bunu öğrenmek istiyorum diye bir bakış açısıyla bakmak bile aslında sizin orada sekizinci evinizi daha etkin kullanmanıza sebebiyet verir. Siz bana bakmayın, ben zaten hep eğitim alıyorum. Yani sırf öyle değil ama biraz denk getiriyorum. sekizinci evinde özellikle bir vurgu olduğunda arkadaşlar yükselen yengeç olarak ben ne yapıyorum? Özellikle beni derinleştirecek, biraz böyle beni yoracak, üzerinde düşüneceğim eğitimlere katılıyorum. Dolayısıyla evet, bazı yükselen yengeçler de derinleşmek isteyebilir. Bir eğitime başlayabilir ya da başladıkları eğitimi eğitimde biraz daha uzmanlaşmaya doğru gidebilirler diyebiliriz bu dönemde. Paraya, ikili ilişkiye, sağlığa dikkat demek istiyorum.
Gelelim aslan burçlarına. Sevgili aslan burçları, siz bu etkiyi yedinci evinizden, karşıt burcunuzdan alacaksınız. Her zaman söylerim, e, karşıt e, konularda iyi de olabilir, e, gergin de olabilir. Bu sizin haritanıza bağlı. E, iyi olabilir sevgili aslanlar, ortaklaşa işler, ikili ilişkilerde düzelme, beraber hareket etme, işte nişan, evlilik, söz, hani bu tarz kararlar alma, yeni insanlarla tanışma, sosyalleşme anlamında gayet olumlu bir kombinasyon. Ama haritanızda öyle açılar vardır ki oradaki transitteki güneş kova çok gergin açılar altındadır. Bu sefer ne olur? Açık düşmanlıklar. Ee, aynı zamanda insanlarla anlaşmazlık, aranızda iletişim konusunda bir takım problemlerin çıkması, sizin bunlarla böyle haşır neşir olmanız, bunları çözmeye çalışmanız. Bu da dediğim gibi haritanızdaki kombinasyona göre olabilecek etkiler. Ama tabii artık altıncı ev konusundan yedinci eve geçtiği için biraz daha rahatlayacağınızı öngörüyorum. Çünkü altıncı ev çok böyle sizi çalıştırdığı iş arkadaşlarınız, işte iş yerindeki patronlarınız, işverenleriniz, onlarla ilgili bir takım sorunlar, problemler gündeme geldi. Yani çok böyle bedenen de ruhen de yorulduğunuz bir dönemde artık biraz daha bu e, yorgunluk ilişkilere doğru yansıyor. İkili ilişkiler e, ile alakalı belki bir yorgunluk e, olabilir bu dönemde. Ama dedim ya, olumlu anlamda ortaklaşa hareket etmek, yeni insanlarla tanışmak, ilişkinizi düzeltmeye doğru gitmek, yeni bir şeyler öğrenmek ya da bir şeyler sunmak. Ee, hani e, çünkü karşınıza gelen kişi sizden bir şey istiyor ve siz de bir şey sunuyorsunuz. Hani bu tarz bir işiniz varsa, hani danışmanlık tarzında, e, bu anlamda da olumlu e, etkilenebilirsiniz bu seyahatten. Gelelim Başak Burçlarına. Sevgili Başaklar, siz bu etkiyi altıncı evinizden alacaksınız. Zaten sizin orada e, Merkür biliyorsunuz retro. Kovada. Satürn zaten orada, iki buçuk yıl orada yani. Bir yılı geçti, kaldı bir buçuk yıl. Dolayısıyla rutin hayat, iş hayatı, çalışma arkadaşlıkları ve sağlık konularınız ön planda olacak. Biraz daha bunlarla ilgili sorumluluk almak, bunlarla ilgili haşır neşir olmak, sağlığınıza sizin de dikkat etmeniz gerekiyor. Evcil hayvanlarınızın sağlığına dikkat etmeniz gerekiyor. E, rutin hayatınızda biraz böyle işinizi geliştirmek isteyebilirsiniz. Belki varsa gündemleriniz taşınmak, yer değiştirmek, bu tarz konulara eğilebilirsiniz. Burada bir takım prosedürleri çözmek isteyebilirsiniz. Bu da yani altıncı ev konusudur e, sizler için. Sağlığınıza dikkat etmenizi tavsiye ediyorum ve aynı zamanda e, dengeli olmanızı tavsiye ediyorum. Yani kendinizi çok fazla yormadan biraz daha iş bitirici olmak, biraz daha düzeni sağlamak e, size bu dönemde iyi gelecektir. Evcil hayvanlarınızın sağlığına da ekstra dikkat etmenizi tavsiye ediyorum bu dönemde. Çünkü biraz onların sağlık sorunlarıyla da haşır neşir olabilirsiniz bu dönemde.
Ee, gelelim terazi burçlarına. Terazi burçları da Güneş Kova seyahatinde bir şöyle bir derin bir oh <laughs> çekecek olan burçlardan bir tanesi. Sizin beşinci evinizden alacağınız bir etki var sevgili teraziler. Biliyorsunuz ki beşinci ev güzel bir evdir. Keyif, aşk, flört, eğlence, hobiler, ilgi alanları, çocuklarınız varsa çocuklarınızla alakalı konularda, e, bunlarla böyle ilgili e, gelişmeler, e, bunlarla ilgili başlangıçlar, ama başlangıçlar ne zamandan itibaren? yedi Şubat'tan itibaren, onu da söyleyeyim. Ee, böyle bir hobinizi tekrardan işte ilgilenmek, yani tekrar işte eski bir hobi, ilgi alanını tekrar gündeme getirmek. Ee, yine eski aşklar, özellikle dedim ya yirmi Ocak'la yedi Şubat arasında gündeme gelebilir. Ee, güzel, keyifli zaman geçirmek isteyeceksiniz. Siz de sosyal çevrenizde görünür olduğunuz bir zaman dilimi olacak. Biraz daha böyle eğlenceli, keyifli vakit geçirmek sizin için önemli olacak. Aşkınızda, flörtünüzde yeni değil ama devam eden bir süreç varsa yine onunla beraber güzel, keyifli zamanlar geçirebilirsiniz. Çocuklarınızla ilgili gündemler, e, onlarla keyifli zamanlar geçirmek yine bu dönemde gündeminiz olabilir. Ama size güzel bir açı kurduğu için yükselen olarak da güneş olarak da sizin bu dönemde daha böyle kendinize güvenli hissedeceğinizi, kendinizi daha böyle emin bir şekilde ifade edebileceğinizi söyleyebilirim. Ee, gelelim şimdi akrep burçlarına. Sevgili akrepler, siz bu etkiyi dördüncü ev konusundan alacaksınız. Sizin için güvende olmak, ait hissetmek, ailevi konular, akrabalar, ebeveynler, bunlar çok fazla ön planda olacak. Belki taşınmak, tadilat, dekorasyon, yer değiştirmek ya da evinizi düzenlemek ya da ailenizle daha fazla zaman geçirmek. Bakın bunların hepsi gündemde olabilir. Yine bu dönemde ailenizin sağlığı, sizin sağlığınız e, ön planda olabilir. Dikkat etmelisiniz bu konulara. Aynı zamanda varsa öyle bir gündem, evden çalışmak, eve iş getirmek, bunlar da yine sizin e, gündeminizde olacaktır. Aslında burada en temel olarak e, bu seyahatten nasıl faydalanabilirsiniz? Yani ben kendimi ne olursa güvende ve ait hissediyorum. Yani güvende hissetmek için işte ailemin sağlığıyla mı ilgilenmem gerekir? Onlarla daha fazla vakitimi ayırmam gerekir. Ya da şu yaşadığım alanı düzenlemem mi gerekir? Ya da ne bileyim işte işimde şunları mı düzenlemem gerekir gibi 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 sorgulamalarla aslında o kendi güvenli ve aidiyet alanınızı yaratmak isteyeceğiniz, kendi içinizde birazcık yaşamak isteyeceğiniz bir zaman dilimi olabilir bu dönem. Gelelim yay burçlarına. Sevgili yay burçları, siz bu etkiyi üçüncü evden alacaksınız. Sizin için de güzel bir açı kuruyor bu Güneş Kova seyahati. Dolayısıyla siz de gayet kendinizden emin bir şekilde kendinizi çok daha e, güvenerek ifade edeceğinizi göreceksiniz. Sosyal çevre, yakın çevre, kardeşler, iletişim, yolculuk, eğitim, komşular, bunlarla haşır neşir olacağınız bir zaman dilimi. Yeni projeler, anlaşmalar. Tabii yeni projeler biliyoruz ki biraz daha yedi Şubat sonrasında ama E, yirmi Ocak'ta geçecek ya Güneş Kova'ya. Burada e, retro olduğu için eski projeleri tekrar ele almak, değerlendirmek isteyebilirsiniz. İşte e, uzun zamandır görmediğiniz arkadaşlarınızla bir arada olmak, onlarla ortak böyle fikirler, projeler üretmek isteyebilirsiniz. Yani sizin için eğitim, yolculuk, iletişim, el becerisi getiren konular, yolculuk konuları ön planda olacak bu dönemde ve siz de daha sosyal olmak, daha fazla ön planda olmak, daha hareketli olmak isteyeceksiniz bu dönemde. Ama unutmayın ki orada Merkür retro ya, Venüs de retro biliyoruz ki e, hata yapmaya yatkınsınız. O yüzden kafanızı toparlamakta biraz böyle zorlanabilirsiniz. Dikkatli ve temkinli olun. üç defa, dört defa, beş defa ne kadarsa kontrol edin. Ondan sonra ağzınızdan çıksın o laf. Ya da ondan sonra önünüze gelen projeyi değerlendirip evet ben buna imza atabilirim deyin. O, dolayısıyla zihinsel anlamda daha dikkatli olun ama Güneş Kova size iyi gelecek. Zaten daha böyle emin hissedeceksiniz kendinizi. Ben yine tedbirli olmanız için önerilerimde ya da uyarılarımı söyleyeyim de gerisi size kalmış tabii ki de. Ee, gelelim Oğlak burçlarına. Sevgili Oğlaklar, sizin gündeminiz yine para para para. İkinci eve gelecek Güneş Kova. Tabii ikinci ev sadece para değil aslında. Ee, değerler, yani kendimize verdiğimiz değeri de gösterir. Dolayısıyla aslında ilişkilerdeki ben demektir aynı zamanda ikinci ev. Ama sevgili Oğlak burçları, parayla ilgili, gelir kaynaklarınızı arttırmakla ilgili ya da var olan maddi koşullarınızı düzenlemekle ilgili, işiniz, gücünüz, kariyerinizle ilgili e, ön planda olacağınız, bunları düşüneceğiniz, bunlarla ilgili harekete geçeceğiniz bir zaman dilimi olabilir. Yine bazılarınız burada e, kendi değerini ortaya koymakla ilgili ilişkilerinde bir takım problemler varsa bunları çözmeye gidebilir. Yani ben değerliyim demek isteyeceksiniz. Ben özgürüm ya da özgür kalmak istiyorum ya da e, bu işte mantık yürütmek istiyorum. Mantıklı olan bu. E, ben ancak bunu yaparsam ya da karşı taraf, ilişkide olduğum kişi, bu belki bir ortaklık ilişkisi, belki bu e, bir aşk e, ilişkisi, hiç fark etmez. Ben bu konuda özgür hissetmek istiyorum. E, işte bu konuda bağımsız olmak istiyorum. Kendimi ancak bunları şunları yaparsam değerli hissederim dediğiniz bir noktada olduğunuz için sizin için gündemde para ve ilişkiler var. Ama pusula kendiniz olacaksınız. Kendi özgürlüğünüz olacak, kendi bağımsızlığınız olacak. Dolayısıyla bunu engelleyecek şeyleri e, böyle yolunuzdan çeke çeke aslında ilerleyeceksiniz. Neden bunları söylüyorum? Çünkü hali hazırda Venüs de retro, Merkür de retro ya, zaten böyle bir içsel sorgulama döneminiz devam edecek. Hepimizin devam ediyor. yedi Şubat'a kadar. E zaten yirmi Ocak'tan on sekiz Şubat'a kadar Güneş Kova. O yüzden siz önünüzdeki bu çakıl taşlarını temizlemek e, ile ilgili yoğun gündemler yaşayacağı benziyorsunuz. Pusula da kendi değeriniz olacak. Buna benziyor.
Ee, gelelim Kova burçlarına. Kova burçları için tabii ki çok güzel. Ee, sizin zamanınız özellikle de on ikinci evden artık e, güneş e, yani görünmeyen bir evden sizin burcunuza geldiği için sizin için ilişkiler, kendinizi ilgilendiren konular, sosyalleşmek, ben dediğiniz alan ön planda olacak. Yani biraz daha yeter artık diye hani şöyle bir üzerinizdeki o ataleti şöyle bir atmak ve ön planda olmak isteyeceksiniz. İçsel olarak aldığınız kararları artık uygulamak isteyeceksiniz. Daha fazla sosyalleşmek, daha fazla göz önünde olmak isteyeceksiniz. Kendinize önem vermek isteyeceksiniz ve öyle de olacak sevgili Kova burçları. Çok daha güvenli, enerjik bir halde olacaksınız ama unutmayalım ki Merkür Venüs Retro yine sizin de dikkatli olmanız gereken bir süreç. Aldığınız kararlarda yani yeni girişim ve aksiyonlarınızı yedi Şubat ve sonrasına denk getirin ama burada işte geçmişten aldığınız kararları uygulamak için de olumlu bir süreç. Yepyeni kararlar için değil. Geçmişte evet içsel olarak şunları düşündüm, bunları düşündüm, bilinçaltımı şu şekilde dönüştürdüm. Artık demek ki bu davranışlar değil de şu davranışlarda bulunmalıyım dediğiniz konularda destekleniyorsunuz. Ama yine de de e, zihinsel konular karışık olduğu için her birimiz için dikkatli olmakta fayda var. Bunu da söyleyeyim. Gelelim şimdi balık burçlarına. Sevgili balıklar, siz bu etkiyi on ikinci evinizden alacaksınız. Yani sizin için bilinçaltı konuları, e, olumlu tarafıyla anlatayım önce. Bilinçaltı konuları, sezgisel konular, yaratıcılık gerektiren konular, rüyalar, bilinç dışı, bu konular ön planda olacak. Sezgilerinizin çok arttığı bir dönem. Birazcık daha kendi içinize yöneleceğiniz bir dönem. Biraz daha psikolojinizle ilgilenmek isteyeceğiniz bir dönem. Olumsuz tarafıyla burada sağlık sorunları yüzünden biraz daha kendinizi kapatmak ya da aile bireylerinizin sağlık konusu yüzünden yine e, işte belki onlara bakmak durumunda kalmak. Bunlar olumsuz tarafları olabilir. Umarım öyle bir şey olmaz. Olursa da geçmiş olsun diliyorum sizlere. Ee, onun dışında tabii ki gizli düşmanlıklar, arkanızdan dönen dolaplar, oyunlar, dedikodular, e, bunlar da ön planda olabilir. Biraz bunlarla yüzleşebilirsiniz ve yüzleştiğiniz şeyler sizi biraz bu canınızı sıkabilir. Kendi içinize dönmek isteyebilirsiniz. Yapılması gereken şey zaten içinize dönmek. Yani gökyüzü diyor ki birazcık diyor içine dön ve bunları değerlendir. Neyi neden yaşıyorsun? Sağlık konusunda, e, psikoloji ve fiziksel sağlık konusunda kendine değer ver, kendini şöyle bir bakıma al, tedavi et. E, ondan sonra yani biraz daha böyle kendini kapat e, dediği bir dönem sizin için. E, gökyüzü yani e, öyle söyleyeyim, konuşamadım pardon. Merkür Retrosu'na çekiyorum ya, kusura bakmayın.
Evet, burçlar bu kadardı. Şimdi e, Güneş genel itibariyle hangi açıları kuracak ve ne anlama geliyor? Ayın açılarını almadım biliyorsunuz ki. Ayın açıları daha çok günlüktür. Instagram ve Facebook e, sosyal medya hesaplarında zaten ayın her gün yaptığı açılarla ilgili genel ve burçlara yönelik etkilerinden bahsediyorum. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Şimdi yirmi dokuz Ocak, yirmi dokuz Ocak tarihinde Güneş'in Şiron'la sekstil açısı var. Şiron nerede? Koç burcunda. Şimdi arkadaşlar bu açı e, kendimize güvenmek, aslında kendi yaralarımızı sarmakla alakalı. Yani kendimizi özgürleştirmek adına, bağımsızlığımızı hem kendimize hem de dış dünyaya ilan etmek adına e, yaralarımızı saracağımızı gösterir. Ama sekstil açı olduğu için biliyorsunuz ki sekstil açı mücadele getirir. Ama önümüzde engelin olmadığı bir mücadeledir bu. O yüzden yirmi dokuz Ocak tarihinde artı eksi iki gün koyun bu tarihlere. E, kendinizi şifalandırmak, hatta yakınlarınızı şifa, şifalandırmak, daha doğrusu o, onların şifalarına aracı olmak, yani destek olmak için e, çok güçlü bir e, kombinasyon var. Bunu değerlendirin. E, kendinize güvenmek, sağlık sorunlarınızın e, bir şekilde sona ermesi için gökyüzü bizleri destekliyor. Onu söyleyeyim. otuz Ocak, otuz Ocak tarihinde Güneş Uranüs kare. Evet, yine beklenmeyeni bekle. Her an her şey olabilir. Hem toplumsal anlamda hem de arkadaşlar e, bireysel anlamda. Tabii bu Güneş Kova özgürlük, Uranüs de Boğa'da biliyorsunuz ki güvenlik ya da ekonomi. Dolayısıyla e, biraz engellenebiliriz. Yani kendimizi engellenmiş hissedebiliriz. Yani öyle bir şey olur ki kolektifte e, ne bileyim bir engel. Yani böyle bir e, nasıl diyeyim bir bastırılma, özgürlüğümüzün işte elimizden alınması gibi hissettirebilir bakın bu açı bize. Bireysel anlamda dikkatli olmakta fayda var. Ani şok edici şeyler yaşayabiliriz. Ee, dediğim gibi. bir Şubat'ta Kova burcunda yeni ay gerçekleşecek. Yeni ay ve dolunaydan biliyorsunuz ki bahsediyorum. O yüzden bunu geçiyorum. dört Şubat'ta Satürn Güneş kavuşum. Satürn yanık. Oo, çok sıkıntılı bir açı. Şimdi bu e, arkadaşlar otorite figürleri ya da hayatımızda istikrarı gösteren konular. Şimdi istikrar gösteren konular nedir? İlişkiler, para, kariyer, sağlık. Yani bunlar her zaman ne isteriz biz buna? İstikrarlı olmasını istediğimiz şeyler değil mi? Dolayısıyla hem kolektif anlamda hem de bireysel anlamda istikrarlı olan şeylerin zora düşmesi, sorunların olması, toplumsal sorunlar maalesef olabilir.
E, otoritenin e, görünür olmaması ya da otoritenin ne yapmak istediğini bizlerin algılayamaması böyle bir etki getirebilir. Dolayısıyla toplumsal sorunlar, e, otoritenin yaşattığı sorunlar e, maalesef ki bu dönemde gündeme gelebilir. Bizim bireysel olarak yapmamız gereken şey tabii ki de daha uyanık olmak, e, kendimizi bir şekilde sağlama almak e, ve çok böyle atak yapmamak, dürtüsel, dürtüsel olmamak. Unutmayalım ki o tarihte düğümler de boğa akrep aksında, gökyüzünde hiçbir şey birbirinden kopuk değil biliyorsunuz ki. Hepsi bütüncül incelenmeli. Kuzey Ay düğümü boğanın bize vermek istediği mesajı unutmayalım. Biraz da e, bağlaya bağlaya al, aktarıyorum. Boğa ne diyor? Kendini güvenceye al diyor. Hem maddi hem manevi. Dolayısıyla e, zaten hepimizin biraz bireysel anlamda mantıklı olması gerekiyor. Çok dürtüsel olmaması gerekiyor ve her zaman kendini, ailesini, sevdiklerini, işte parasını, sağlığını koruyor olması gerekiyor. O yüzden dürtüsellik bu dönemde verilecek en böyle sıkıntılı bir cevap olur. Dolayısıyla dikkat edeceğiz. Biraz açının geçmesini bekleyeceğiz. Zaten toplumsal anlamda da bir takım e, sorunların gündeme gelebileceğini gösteriyor bu açılar. on altı Şubat'ta Güneş e, düğümlere tek kare. Zaten on altı Şubat'ta da Aslan Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek. Tabi dolunaydan bahsedeceğim ayrıyetten ama video çok, video çok uzamasını istiyorum. Çok fazla izlemiyorsunuz. Tabi Güneş'in düğümlere tek karesi sıkıntılı. Karmik sorunlar, parayla ilgili sorunlar. Çünkü düğümler Boğa ve Akrep aksında. Ekonomi anlamında, sağlık anlamında toplumu zorlayacak maalesef problemler gündeme gelebilir ama dediğim gibi Aslan Dolunay'ından bahsederken bu konuyu tekrar tabii ki de ele alacağız arkadaşlar. Evet, e, bu videomuz bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, sevgiler diliyorum.